Merhaba, ben Merve, M B S R eğitmeniyim. Ee, size biraz M B S R eğitmenliği yolculuğundan bahsetmek istiyorum. Mindfulness'la tanıştıktan sonra mindfulness'ın hayatıma katkılarını gördükçe bu konuda daha da derinleşmek, daha da fazla şey öğrenmek istedim. Ve öğrendikçe bu öğrendiklerimi bir yandan da paylaşma ihtiyacı doğdu bende. Ve eğitici eğitmenliği programlarına bakmaya başladım. Eğitici eğitmenliği programlarına bakarken çok fazla şey görüyorsunuz. Bununla beraber MindCare eğitimini görünce tamam dedim bu. Çünkü içeriğine baktığımda, hocalara baktığımda gayet doyurucu ve bana hitap eden bir eğitim olduğunu fark ettim. Ve bir buçuk yıllık bir süreçte bu eğitimi almaya başladım. Beklentim en başlarda biraz daha klasik bir eğitim türüydü açıkçası. Bununla beraber çok da klasik olmayan, hem öğrenci hem öğretmen olduğunuz, arkadaşlarınızla birbirinize büyük bir destek sunduğunuz, kendinizle bağlantı kurmayı öğrendiğiniz, kolaylıklar ve zorlukların bir arada olduğu, farklı duyguları aynı anda fark edebildiğiniz, kendinizle deneyimleyebildiğiniz ve bunlarla beraber yola devam ettiğiniz bir süreci yaşıyorsunuz açıkçası. Kolaylıkları, zorlukları, e, meydan okumaları, rahatlıkları ve neşesiyle çok dolu bir program. Eğer sizin de aklınızda böyle bir eğitim almak varsa MindCare ile beraber bu yolculuğa çıkabilirsiniz. Çünkü her adımda yanınızda olan, e, ve sizi destekleyen insanların varlığını bilmek hem güvende hissettiriyor size hem de bir aitlik duygusu yaşıyorsunuz. O yüzden, e, MindCare ile bu yolculuğa devam edebilirsiniz eğer isterseniz.